Evet Fethi. Parçalar azaldıkça burada keyfim yerine geliyor. İş kolaylanıyor diye. Silindir kapağın yerinde. Şu da egzantrik kapağın, kültör kapağın. O da yerinde. Şu termostat kütüğün çok şükür ki çok çürük değil kıvamında. Daha evvelden topladığım 8 valve Vectra'larda çok daha çürüktü. <clears throat> Şu arkasındaki hortumları, uçları çürüktü. Onları tazeledim. Hatta göstereyim. Tam şu kestiğim yerlerden canı burnundaydı. Kaçırmak üzereydi. Çünkü kelepçe daha evvelden aşırı sıkılmış orada. Kesmiş hortumu. Zamanla kesmiş. Şu eskisi. O darma duman olan. Şu anda yenisi kapağın içinde. Kapak da bu arada benim stoğumdan sağlam Avrupa malı. Güzel. Şu siyah parça sana ait. Yarın öbür gün buji kablolarını söküp takarken birisi yanlış bir yere takmasın diye. Üzerine numaralar var. Çünkü kapağın kendisinde numara yazmıyor. Alt tarafı daha toplamadım. Alt taraf öyle bekliyor. Üst tarafı komple bitirip ondan sonra alt tarafa geçeceğim. Çünkü alt taraf şu anda üşendiriyor beni. İşin doğrusu öyle. Arka tarafta da durumlar böyle. Şimdi triger tarafını toplayacağım. Ondan sonra emme manifoldu, benzin boruları diye devam edeceğim. Umarım bu çektiklerim araç sahibi ve diğer kullanıcılar için işe yarıyordur. Yani motorun neresinde ne var, ne ne işe yarıyor gibi ya da doğru şekli nasıl, düzgün hali nasıl görmek açısından işe yaramalı diye düşünüyorum. Tabii bakış açısına bağlı. Neyse, devam. Evet Fethi. Şu pislikleri görüyor musun? Bunlar senin motorun içinde motorla, yağla beraber gezen pisliklerin. Demek yağ bakımın düzensiz, kötü. Şunlar şu karterin içindeki dalga kıran. Yağ sağa sola, ileri geri, yukarı aşağı fazla sallanamasın. Araba virajlara girdiğinde <clears throat> şuradaki süzgeç yağı çekebilsin diye işlev yapan dalga kıran. Genelde bunu kullanmazlar. Senden bu çıktı şükür ama yarısının contası yoktu. Muhtemelen bu orijinal diye düşünüyorum. Ben şimdi bunu bir güzel temizleyeceğim. Şansına ben de buna alttan üstten oturacak şu anda güzel conta takımım var. Normalde bunun yenisini almak lazım. Bunun contası kendi üzerinde oluyor, şurasında.
Şimdilik ondan kurtulduk. Bunu yeni contayla temizleyip kullanacağım. Şükür bunlar kalan malzemeler. Kolaylanıyoruz iyice. Burada da karterim var. Senin araban saç karterli. Bir yeni Vectra'da ya da Ecotec Vectra'larda bu karter alüminyum oluyor. Yani alüminyum alttan çarpmalarda direkt kırılıyor. Bu saç daha iyi. Daha güzel. Böyle büyük bir yarası beresi de yok. Şu da yağ süzgeci. İşte şuradaki o-ringde zayıflık olduğu zaman yağ basıncı düşüyor. Şunun ucunda pislikler biriktiği zaman yine yağ basıncı düşüyor ki kesin birikmiştir. Pisliği görüyor musun? Karterin içindeki. Katran var mübarek. <clears throat> Bu da alt taraftan gözüken tablo. Bunu benim yukarıdan yıkadığım gibi aşağıdan daha detaylı bir de yıkanması lazım. Ama benim aşağıdan yıkama yapmam şu anki şartlarda mümkün değil. Sen imkanın olduğunda alt yıkama yapan yerler var. Geçenlerde 6. Sanayi'de de gördüm. Kapısına yazmışlar Otokent'in karşısında. Ya da direkt Pınarbaşı'nda kamyoncuların orada direkt böyle yağlı mağlı mazotlu alttan komple yıkıyorlar. Bal dök yala oluyor. Bak arabanın altı komple leş. Her taraf katran. Bak yukarıdan bu kulak yıkandığı için etiketi çıkmış. Tertemiz gözüküyor vesaire. Mesela şimdi şu klimayla uğraşacağım. Klima olayın var senin. Elleyesin gelmiyor şu kompresörü. Kompresörün halini görüyor musun? Katran. Öbek. Neyse. Şimdi şuraları da temizleyeceğim mecburen. Karterin oturacağı yeri, motor bloğunun altını. Ondan sonra karter bilmem ne devam. Şurada bir tane boşta kablom var. Aklında olsun. Haricinde bu ön alt panelin güzel. Önden büyük bir bombası yok. Traversin de güzel. Şu civatayı muhtemelen keserek oradan çıkartacağım. Yukarıya o kaynamış. Büyük ihtimalle bunu takamayacağım. Çok yamulmuş o, çok şekil değiştirmiş. Ya da en azından şimdi takamayacağım. Bilmiyorum, emin değilim. Bakarız. Söylerim sana onu. Evet, yukarıdaki durum da böyle. Yukarıda bayağı kolaylandı. Artık aşağıya toplamam lazım ki yukarıdaki bazı şeyleri yerine oturtabileyim. Çünkü egzoz engelliyor. Diyerek devam ediyorum Fethi. Evet Fethi. Aşağı yukarı bir saatlik sıcak basınçlı su. Ondan sonra da yine bir saat kadar da benzinle temizleme merasiminden sonra iç kısmını tertemiz yaptım. Ama dış kısmı için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Mesela bu kısımları komple çıkartabildim ama bu kısımları çıkartamadım. Çıkar ama sadece bununla yarım gün uğraşırsam, bunları böyle teker teker kazırsam, üzerine polisaj yapıp bunu boyarsam orijinali gibi olur.
Ama şu hali de söktüğüm hale göre artık yeni gibi kabul edersin ki işimize yarayacak kısmı tertemiz. Aynı şekilde şu parçalar da tertemiz. Herhangi bir otluk potluk kalmadı. Bu arabanın altını muhakkak muhakkak senin yerinde olsam benden aldığımda bir yıkatırdım. Sonra 2-3 ay sonra bir daha yıkatırdım. Ayrıyetten motorun içerisi de, bak motor bloğunun içerisi de yağın bıraktığı şeyi görüyor musun? Kapkara. Yani kapkara. Buna da ne yapardım? Şimdi bir sonraki yağ bakımını bir 1000 kilometre sonra yapardım. Onu da şöyle yapardım. İçine bu motor içerisindeki pisliği çözen maddeler var. Mesela atıyorum işte Liqui Moly'nin Flash diye bir şeyi var. Ya da işte onun gibi şeyler, her neyse. Ondan atardım. Bir posta bir içini temizletirdim. Ondan sonraki bakımı da 5000'de yaparken örneğin yine o maddeden atardım. Bundan sonraki bakımlarda o şekilde yapıp motorun içerisini de olabildiğince temizlerdim. Yani benim olsa bunları bu arabaya yapardım. Dikkate alacağını düşünüyorum beni. Evet Fethi. Aşağı taraf tamam. Karter yerinde. Ondan sonra egzoz da yerinde. Birkaç tane cıvatası eksikti. Kendimden, kromlardan tamamladım. Bu taraf zaten yerli yerinde. Şimdi sıra bujilerinde. Ondan sonra buji kablosu. <clears throat> LPG hortumlarını değiştireceğim diye hatırlıyorum. Zaten bir tanesi kırılmıştı, onu yaptım ya. Bir de hortumları değiştireceğim. Sonra tesisatı yerine oturtacağım. Benzin borularının uç kısımlarını tazeledim. Çürüktü. Onlar tamam. Bu triger kapağın altlı üstlü artık yok. Çünkü hem yukarı kısımda kırık var, hem aşağıda yağ pompasında kırık var. Yani hadi yukarı kısmı yapmak mümkündü ama aşağı kısmı için yağ pompasını sökmek lazımdı. Öyle bir şey planda olmadığından Artık bu trigger kapağın, yani motor yarın öbür gün inerse olur, inmezse yok. Bir şey olur mu diye soracaksın, soracaklar. Olmaz. Biz yarış arabalarında çoğu zaman bu kapağı hiçbir türlü kullanmıyoruz. Sadece senin <clears throat> buraya bir tane orijinalde olan şurada bir kapak var. Bak izi de belli şurada, görüyor musun? Oraya büyük bir yalıtım malzemesi yapmak lazım ki tekerleğin pisliği, çamur, ot, sok bu oraya fazla gitmesin. Evet Fethi. Şimdiki durum vaziyet bak şöyle. Şimdi senin motor tesisatın orijinal. Bunların tesisatı çok sağlam yeni arabalara göre tartışmasız, fakat artık ne olursa olsun yaşı belli. O yüzden birçok yeri çürümüş. Örneğin şu soketin kırık ve içindeki kablolar çürük. Ondan sonra bak şase bağlantıların yaptım ama yaparken çıtır çıtır kablolar kırıldı. Yani sıkarken. Görüyor musun? Taş gibi. Onun haricinde krank okuyucunun kablosunun kendisinde temizleyince fark ettim. Bak şurasında bir yara var. Daha evvelden burada bu kayışa sürtmüş muhtemelen. Montaj hatasından vesaire sallamaktan dolayı. Yani bir sorun yaratacağını düşünmüyorum ama yine antin guntin çalışmama etmeme yaparsa ya da beyine yine bir zarar verirse bu araba aklında olsun. Bak burada bir tane şase kablon kopuk. Bunun ağzını keseceğim, tazeleyeceğim. Yani ben elimden geldiğince kibar söküp takmama rağmen yine de yaşlı tesisat. Ha yani birçok arabaya göre eyvallah. Şu mesela siyah kutusu sağlam bilmem ne gibi şeyler güzel. Ki ben şuralarda toplamıştım silindir kapağını takmadan önce. Ama yarın öbür gün bu araba tesisatlık, sensörlük, örneğin senin akış metren orijinal. İşte şurada potansiyometrem var orijinal. Onun da kablosu çürük oğlu çürük. Bakma böyle sağlam olduğuna. Kabloların hepsi içinden artık oksit yapmış, çürümüş. Her neyse, elektronik bir numara yaptığında bu araba kurtuluşun bu arabaya yeni tesisat, programlanabilir beyin. O zaman çiçek gibi 10 numara olur. Şuna göre çok daha az karışık olur. İki tane LPG borusunu değiştirdim. Onu da ekleyeyim. <clears throat> Öyle devam ediyorum. Bu söylediğim şeyleri umarım videoların başından bu zamana kadar not almışsındır. Bunlar normal şartlarda bana sorarsan benim hatırlamayacağım ya da arabayı bana ayaküstü getirdiğinde bakıp da göremeyeceğim, fark edemeyeceğim şeyler aklında olsun.
Evet Fethican. Şimdi şu gaz telin arabanın daha orijinali. Hiç değişmemiş. Bunu sonraki bir bakımda bu parçayı daha evvelden tedarik edip böyle güzel Avrupa malı bir şeyle değiştirmeni öneriyorum. Gaz pedalında sertlik, kullanım konforu bozukluğu falan bunu bu yapar, bak görüyor musun? Dış kabuğu dahi soyulmuş, çürümüş, bitmiş. Her neyse. Onun haricinde şu depo havalandırma valfi. Şurada boşta kalan hortum da onu bilinçli olarak takmıyorum çünkü ona gelen hortumun içi komple kum dolmuş. Şu çamurluğun içinde onun filtresi var. O dolmuş artık. Görevini zaten yapmıyor. O yüzden takmıyorum. Yenisini onun bulmak imkansız gibi bir şey. Çıkma sağlamını bulmak da imkansızdan da daha zor. Yani belki nadiren benzin kokusu yapıyordur. Tabii benzin de fazla kullanmadığın için, depoda da fazla benzin olmadığı için fark etmiyorsundur diye düşünüyorum. LPG enjektörlerin, kabloların, bunların sökerken üzerine numaralandırma yapmıştım. Numaralandırma, pardon. Rölanti valfin muhtemelen bozuk, o yüzden bu vanayı koymuşsunuz. Ayarını hiç oynamadım. Marş bastıktan sonra bakarım. Haricinde burada başka bir şeyin kalmadı. Şu borular LPG'nin, şu yeşil olan kaloriferin içerideki vakum zımbırtısı. Tam şunun altındaki hani iç dış sirkülasyon olayı var ya, o. Şunu zaten bir önceki merasimde yapmıştım. Alt tarafı hazır. Şimdi burada şu alttaki kasnağı takacağım. Krank'ın V kayış ana kasnağını takacağım. Şarj dinamosunun üst ayağını takacağım. Şu mavi soketi oraya sabitleyeceğim. Bir cırt kelepçeyle ki çıkmasın. Bu çıktığında araba fazla yakar. Egzozdan siyah duman atar. Egzozdan siyah duman atıyorsa zaten motorumuzun içi daha orijinal belki değildir ama her neyse zaten zayıf. Zayıf olan bir motora fazla benzin vererek daha da onu aşındırırız. Bu soket takılı değilken ya da bu kablolar beyne ulaşmıyorken akılda olsun diyerek <clears throat> devam ediyorum. Evet Fethi. İlk defa cıvataların hiçbirisi içinde kırık olmayan bir Vectra A. Cıvataların da orijinal. Üzerinde de gevşemesin diye sıktığım ilaçlarla beraber. Şimdi onu oraya takacağım. Ondan sonra da şuraya bir yalıtım yapacağım. Çünkü onu sen şimdi hemen yaptırmazsın kesin. Önümüz kış. Ne kadar pislik varsa sokarsın triger tarafına. Şarj dinamosu tarafına. Buradan. Ondan sonra buralar mahvolur. O yüzden o işi ben halledeyim.
Evet, suyunu da koyacağım. Sonra <clears throat> bir deneme marşı. Burada gevşediğini, gevşemediğini görmek için bir kontrol çizgisi. Aynısından şuna da yapacağım. Bunlar önemli noktalar. Evet Fethi, bahsettiğim mevzuya örnek. İki tane kablo sarılan bandın içinde çürümüş, kopmuş. Bu kısımda zaten daha evvelden işlem geçirmiş. Görüyor musun hali? Bu soketi mecburen değiştireceğim komple. O tesisat kısmını da taze kabloyu inşallah bulurum. Bulasıya kadar yolacağım. Evet Fethi ve izleyen arkadaşlar. Şimdi beni tanıyanlar hemen demiştir. Abi bu dağınıklık ne? Ya da usta bu dağınıklık ne? Evet. Benim tezgahım dağıldığında bilin ki işte bir sıkıntı var. Evet Fethi. Şimdi anlatmaya başlayayım sana Fethi'cim. Pardon, pardon arkadaşlar. Şimdi Fethi ilk önce bir çalışmama sorunu yaptı. Onu çözdüm. İlk önceki çalışmama sorunumuz benim taktığım, güvendiğim distribütör kapağı. Tertemiz. Hiçbir sorun yok. Aşınıklık bile yok. Bir Beru. Çok iyi markadır. Neyse koyduk onu kenara. Çeyizden bir tane komple boş bulduk. Komple içi dışı. Taktık onu. Onu taktıktan sonra da yine çalışmaya çalışıp çalışmadı. Ne oluyor falan filan derken birinci bujinin bujiler ıslandığında tabii bunu anladım. İçinden çatlakmış. Şöyle elimden düştü. Çatır çutur komple kırıldı. O da işte sağa sola ateşleme atlatıyordur. Neyse o şu anda yerde. Sonra bütün bujileri değiştirdim. İçerideki benzini temizledim. İçeride benzin varken çalışmaz. Bujiler ıslattı terimi olur. Çalışmaz. Şu krank okuyucu kablo işi, onu zaten söyledim. Soketi komple değiştirdim. Şunları da denemek için uçlarını açık bıraktım ki belki terstir düzelteyim diye. Doğru yapmışım birinci defada. O da eyvallah. Sonrasında şuradan şu su kütüğünün altından bir su kaçağı ince ince böyle dakikada bir damla gibi geliyordu. Tamam dedim, söker takarım, önemsemedim. Derken ondan sonra Benzinde çalışmadı, çalışmadı. Daha doğrusu çalışmaya çalıştı, çalışamadı derken hadi bir LPG'de basayım dedim. LPG'de bir pır etti. Tamam dedim, demek ki dedim benzin yok. Benzin koydum içine. Gösterge kırmızıdan kurtuldu. Demek ki benzin varmış dedim. Acaba dedim yanlış mı derken sonra şuradaki aşağı giden hortum bir baktım benzin kaçırıyor. Şarıl şarıl. Hatta nerede o? Aa, bak burada. Bunu da değiştirdim. Çürümüş. Çürümüş. Arabanın altında da bu arada bir sürü öyle çürük hortum var. Bu merasimle uğraşırken fark ettim. Neyse onu değiştirdim. Birkaç defa daha benzinde marş basınca tabii benzin doldu. Benzin havasını depoya attı. Ondan sonra pır dedi çalıştı. Çalıştıktan sonra yağ lambasını saydım. Yağ lambası beklediğimden daha uzun sürede sönünce hemen geri istop ettim. Geldim buraya baktım. Su tasında su yok. Normal değil. İlk koyduğunda suyu çeker. Havasını alır, oturur ama komple kaybolması ender. Sonra çubuğu çektim baktım. Yağımıza su karışmış. Hayırlısı olsun dedim. Ondan sonra içindeki yağı aldım. Ben arabanın içine 5 litre yağ koymuştum. Şu anda bu bidonda 3-4 arası vardır. Yerdeki ikinci bidonda da 4 küsur bir yok orada. Yarım 750 falan var. Yani çok aşırı bir su girmemiş ama girmiş. Ve şu anda hala karter açık. Hala daha içinden suyla karışık yağ geliyor. Evet. Böyle şeyler oluyor. Olmayaydı iyiydi. Olmayaydı iyiydi. Şimdi bunu ikinci kez sökeceğim. Hatasını arayacağım. Umarım Fethi motor bloğun çatlak değildir. Bu olay motor bloğundan kaynaklanmıyordur. Hani atıyorum conta monta diyeceğim de kullanabilecek en kaliteli conta var üzerinde. İnşallah o hatalıdır. İnşallah. Ama bu yaptığım böyle özene özene her şeyi nizami şekilde bağlayıp yaptığım, temizleyip yaptığım iş şu anda temizlik haricinde çöp oldu. Bir daha sökeceğim. Umarım contada bir hata yakalarım. Ya da bloğun yüzeyinde bir hata yakalarım. Silindir kapağına bastığı yüzeyde. Aa bundanmış deyip bir şeyler yaparım. Ama bir hata yakalayamazsam Fethi'cim iş Motor bloğunda kalacak. O zaman da iş tatsız yerlere gidecek. Umarım öyle değildir. Senin için dua ederek sökeceğim. Bu arada kendi aküm de maalesef marş basmaya canı yetmedi. Ki hep şarjdaydı. Herhalde o da artık miadını doldurdu diyeceğim ama şayet bu iş biter de araba çalışır da yürür de yürürse eğer çalıştıktan sonra seninkini takacağım üzerine. Arabanın şarj dinamosuyla yüksek amperde bir şarj olsun. Çünkü ben dükkanda 10 amperle şarj ediyorum. Senin dinamon bakayım kaç ampermiş? 70 ampermiş. 70 amperle şarj ediyor. Senin dinamon ki 70 amper dinamo klimalı arabada, çift fanlı arabada ufak, haberin olsun. Demek ki değişmiş, ufak takmışlar. Her neyse. Durum vaziyet böyle Fethi. Sil baştan sök, bir daha topla. Tabii bunun seninle bir alakası yok. Şayet benlik, benim yaptığım, benim yaptırdığım bir iştense hiç seninle alakası yok. Tekrardan ben yeni yağ koyacağım. Yeni filtre kullanacağım. Yeni contalar kullanacağım. Ama motor bloğundansa eğer yine iyi niyetten senin de düştüğün zor durumdan bunları düşünerek bir şeyler yapacağız ama iş çöpe gidecek diyerek Fethi'cim sökeceğim. Haberin olsun.